Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere her gün kullandığım planlama ve üretkenlik uygulamalarından bahsedeceğim. Her bir uygulamanın ne işe yaradığını, sevdiğim ve sevmediğim yanlarını açıklamaya çalışacağım. Videoda bahsedeceğim konuların zaman çizelgesini açıklamaya bırakıyorum. Eğer videonun tamamını değil belirli yerlerini izlemek isterseniz ilgili yerlere atlayabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kısaca kendimden bahsedeyim. Benim ismim Yüksel. Doktora eğitimine devam eden, bir yandan teknolojiyle iç içe olmayı seven, yazılım topluluklarına hem organizatör hem konuşmacı olarak katkıda bulunmaya çalışan bir avukatım. Bu kanalda üretkenlik, yeni beceriler kazanma ve sürekli öğrenme üzerine araştırmalarım ve tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Uzun vadede amacım hayat tecrübesini hem üretken hem de keyifli hale getirmeyi hedefleyenlerin bir araya geldiği bir topluluk oluşturmak. Eğer siz de bu topluluğun parçası olmak isterseniz kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. David Allen'ın çok sevdiğim bir sözü var. Your mind is for having ideas, not for holding them. Yani zihniniz fikir bulmak için var, hepsini aklınızda tutmanız için değil. Bu cümle bence o hepimizin aşina olduğu, yoğun bir dönemde çok fazla şeyi aynı anda yapmaya çalışırken hepsini nasıl yapacağımızı ya da hangi sırayla yapacağımızı aklımıza tutmaya çalıştığımız ve bu yüzden inanılmaz baskı altında hissettiğimiz, sadece düşünürken bile yorgun düştüğümüz duygu durumunu içinde barındıran bir cümle. Çoğu zaman büyük çaplı işleri başarabilmek aslında çok sayıda küçük işi arka arkaya yapabilmek anlamına geliyor. İşte bu işlerin neler olduğunu iyi belirleyip net bir biçimde planlayabilirsek çok büyük projelerin dahi altından kalkabiliyoruz. Bugün sizlere tam olarak bu amaçlarla her gün kullandığım ve oldukça işime yarayan beş uygulamadan bahsedeceğim. İlk bahsedeceğimiz uygulama aynı zamanda her gün ilk kullandığım uygulama. Çünkü bu bir alarm uygulaması. Alarmy ismindeki bu uygulama belirlediğiniz bir görevi yerine getirmediğiniz takdirde susmayan bir alarm. Görevin ne olduğunu alarmı kurarken seçebiliyorsunuz. Görev dediğimiz şeyler aslında uyandığımızdan emin olmamızı sağlayan bazı ufak işler. Benim genelde kullandığım görevler bir mutfak eşyasının barkodunu okutma görevi ve eğer hesap makinesi kullanmazsam çözemeyeceğim zorluktaki dört işlem soruları. Ama uygulama içerisinde bir şeyin fotoğrafını çekmek veya telefonu sallamak gibi farklı görevler de mevcut. Hatta bildiğim kadarıyla Pro versiyonunu satın alırsanız squat gibi fiziksel efor isteyen görevler de belirleyebiliyorsunuz. Neden böyle komplike bir alarm kurmaya ihtiyacın var? Çok mu ağır uyuyorsun diye düşünüyor olabilirsiniz. Hayır, tam aksine ben çok hafif uyuyan birisiyim. Ancak yalnız yaşadığım için düşük ihtimal de olsa uyuyakalmam halinde kimsenin bunu fark edip işe geç kalmamı engellemesi mümkün değil. Eskiden Google Asistan'ın müzik alarmını kullanıyordum ama o alarm stop diye bağırdığınız zaman susuyor. Çok çabuk pes eden bir alarm maalesef. Bir defa uyuyakaldığım için işi riske atmayacak bir alarm çözümü buldum. Uygulamanın sevmediğim bir tarafı yok. Zaten çok bir beklentim de yok böyle bir uygulamadan. Ama bu şekilde bir alarm kullanmanın büyük bir dezavantajı var. Bu normal telefon alarmları için de geçerli. O da uyanır uyanmaz ilk yaptığım şeyin elime telefon almak olması. Bundan pek memnun değilim. Çünkü bu beni zaman zaman ya hadi bir de Twitter'a bakayım şeklinde oyalayabiliyor.
Bu yüzden yatağın başına bir alarmlı saat alıp koymayı da düşünmüyor değilim. İkinci sırada aslında iki uygulamadan bahsedeceğim. Bunlar Google Takvim ve Asistan. Evet, sonunda bu kanalda da Asistan'dan bahsetmenin bir yolunu buldum. Şaka bir yana Asistan üretkenlik uygulaması değil ki ne alakası var diye düşünüyor olabilirsiniz. Fakat özellikle böyle tek cümlelik hatırlatıcılarımı kaydetmek için veya takvimde etkinlik oluşturmak için evdeyken hep Asistan'ı tercih ediyorum. Çünkü evin her yerinde Google Home veya yeni adıyla Google Nest hoparlörleri var. Detaylı bir açıklama içermeyen hızlı hatırlatıcılarımı kaydetmek için Google bana şunu şu gün şu saatte hatırlat diye bağırmak çok kolayıma geliyor. Benzer şekilde takvim üzerinde etkinlik oluşturmak için de tarihi, günü, etkinliğin başlığını söyleyip bir takvim girdisi oluşturmak çok pratik. Daha sonra bilgisayar başındayken Google Takvim üzerinde bunları görüntüleyebilmek de büyük bir avantaj. Çünkü özellikle gün içerisindeki duruşma ve randevularımın tamamını Google Takvim üzerine tutuyorum. Doğru söylemek gerekirse Google Takvim dışında bir takvim uygulaması hiç kullanmadım. O yüzden belki alanında daha iyi uygulamalar vardır ama ben bilmiyorum. Google Takvim, Gmail ve Meet entegrasyonu olması bakımından da işimi çok kolaylaştırıyor. Bu yüzden bir alternatif arama ihtiyacı duymadım. Örneğin bir yolculuk için bilet satın aldığımda ya da bir rezervasyon yaptırdığımda gelen mailden bilgileri otomatik olarak çekip takvimime ekliyor olması büyük bir rahatlık. Yine farklı takvimleri aynı anda görebildiğim için hem bürodaki işleri hem de kendi işlerimi ayrı ayrı takip edebiliyor ve bunları çakışmasını önleyebiliyorum. Takvimin sevmediğim bir özelliği yok. Ancak asistanın tabii ki sesten yazıya dönüştürme konusunda ne söylediğimi yüzde yüz doğrulukla kaydettiğini iddia etmeyeceğim. Nadiren kelimeleri kulağa aynı gelen sesteş kelimelerle değiştiriyor. Ama hiçbir zaman da bana bu neyin hatırlatıcısıydı ya diye düşündürtmedi. üç numarayı aslında bir uygulamaya değil bir uygulama türüne ayırdım. Bu da offline şekilde, yani internete bağlı olmadan not almanızı olanak sağlayan uygulamaların geneli. Benim tercih ettiklerim Android üzerinde Drafts adında çok basit minimal bir uygulama. iPad'de ise iPad'in kendi not alma uygulaması. Telefonu ilk aldığım sıralarda Note serisinin o küçük kalemini de çok kullanıyordum. Ama artık eskisi kadar kullanmıyorum. Bu arada Draft sanırım iOS'ta başka bir uygulamanın da adı. Aratacak olursanız diye belirtme ihtiyacı duydum. Neden offline bir not alma uygulamasına ihtiyaç duyuyorum? Ya da neden bu tip bir uygulamayı kullanıyorum? Çünkü böyle aklıma gelen her ufak şeyi kaydetmek için uygulamaların hantal açılış ekranlarında beklemeyi ya da böyle kısa süreli de olsa beni giriş yapmak için bekletmesini sevmiyorum. Bazı uygulamalar bu konuda diğerlerinden daha kötü. Mesela bugün yine bahsedeceğimiz Notion bu konuda en kötülerden bir tanesi bence. Ama mobil uygulaması düzgün çalışsa bile tüm online not alma uygulamalarının bir şekilde bağlantı kurma ve giriş yapma aşamalarından geçmesi gerekiyor. Bu aşamaların yavaşlığı ve benim aklıma gelen bir şey yazmakla aramda bariyer oluşturmaları hoşuma gitmiyor. Kaldı ki internet erişimi olmadığı zamanlarda bunları kullanamıyor olmak zaten başlı başına bir problem. Şöyle de bir şey var. Aklıma gelen, not almak istediğim her şey tüm platformlar arasında anında senkronize edilmesi gereken altın değerinde bir fikir olmuyor. Özellikle ya belki bundan video yaparım dediğim ufak tefek konuları bu şekilde basit bir uygulamayla yazmak, daha sonra eğer gerçekten bu fikir bir videoya dönüşecekse ya da bir yazıya dönüşecekse başka bir platforma taşımak kolayıma geliyor. Öyle taşımak da zor bir şey değil zaten. Senkronize olan bir uygulamaya kopyala yapıştır yapıyorum. Evet, yavaş yavaş büyük oyunculara geliyoruz. Yani gerçekten komplike işleri yapmamda yardımcı olan ve hayatımı diğerlerinden çok daha fazla kolaylaştıran iki uygulama var. Bunlardan birincisi Trello.
Muhtemelen en uzun süredir kullandığım üretkenlik uygulaması Trello'dur. Şu anda ofisteki işlerimi takip etmek için hala her gün kullanıyorum ve yakın zamanda değiştirmeyi de düşünmüyorum. Bunun birçok sebebi var. Bir tanesi Trello'nun üzerine kurulu olduğu Kanban sisteminin, yani o listeler ve kartlardan oluşan sistemin ofisteki çalışma biçimime uygun olması. Çoğu zaman yapılacak işler benim için ortaya çıktığında bir son günleri oluyor, bir deadline oluyor. O zamana kadar farklı aşamalardan geçiyor ve sonra da geri dönüp bakmaya çok ihtiyacım olmuyor. Bu yüzden Trello biçilmiş kaftan. Mobil uygulaması da yaptığı işe göre bence fazlasıyla tatmin edici bir performans sergiliyor. Evet, aynı işleri takip etmek için daha komplike veri tabanları kurabilirim. Ama süreci daha da karmaşıklaştıracaksam eğer bunun bana ekstra bir getirisi olması lazım. Şimdiye kadar böyle bir uygulamayla henüz karşılaşmadım. Üstelik Trello'nun hem kullanımı basit hem de Türkçe desteği olması onu teknik beceri gerektirmeden herkesin aynı anda aynı board üzerinde çalışabildiği bir üretkenlik uygulaması haline getiriyor. Ha yok, illa benim otomasyona ihtiyacım var, özelleştirmek istiyorum derseniz geniş bir eklenti havuzu ve otomasyon için kullanabileceğiniz Butler, yani Kahya adında bir de özelliği var. Genel olarak çok beğendiğim bir uygulama olduğu için eskiden alışkanlık takibi ve kişisel projelerimin yönetilmesini de Trello üzerinde yapıyordum. Hatta o zamanlar Gold üyeydim. Ama tabii Kanban stili günün sonunda yapısı itibariyle sınırlı bir üretkenlik sistemi. Özellikle alışkanlık takip sistemini kurmak için o Butler'a çok takla attırdığımı hatırlıyorum. Bu yüzden ofiste hala her gün Trello kullanıyor olsam da Notion ile tanıştığımdan beri kendi projelerimi ve alışkanlıklarımı Notion üzerinde takip ediyorum. Demişken gelelim Notion'a. Notion gerçekten ilk keşfettiğimde hayretler içerisinde kullandığım bir uygulama. Hala da çok severek kullanıyorum. Çünkü farklı konuları farklı tablolarda, farklı veri tabanlarında saklayarak bunları hem kendi sayfalarında hem de başka sayfalarda değişik arayüzlerde kullanabiliyor olmak gerçekten muazzam bir esneklik sağlıyor. Zaten biliyorsunuz şu an hala devam etmekte olan LifeOS deneylerini de Notion üzerinde yürütüyorum. Daha önceki yüz günlük LifeOS takibimi de Notion üzerinde yapmıştım. Proje yönetimi anlamında tek başına da olsanız, bir ekiple çalışıyor da olsanız Notion çok başarılı bir araç. Tüm detaylarına maalesef bu videoda girme şansım yok ama her gün nasıl kullandığıma kısaca değinmek gerekirse öncelikle alışkanlık takibi için bir veri tabanı oluşturdum ve bunları günlük takip edebilmek için bir takvim üzerinde görüntülüyorum. Okuduğum ve okumak istediğim kitapları yine bir tabloda saklıyorum. Gün içerisinde neye ne kadar para harcadığımı çoğu zaman not aldığım bir tablo var. Bunu yine Notion üzerinde tutuyorum. Projelerimi ve bu projeler için yapmam gereken işleri yazdığım bir tablo var. Bunların tamamını tek bir uygulama üzerinde yönetebiliyor olmak çok güzel. Kötü yanları elbette var. Özellikle ilk başta oturup gerçekten ayrı ayrı tabloları oluşturmanız ve bu sistemleri kurmanız gerekiyor. Bu da kurmak istediğiniz sistemin karmaşıklığına göre fazlasıyla zaman alabilecek bir işlem. Diğer bir kötü yanı, biraz önce bahsettim, mobil uygulaması ortalamanın altında bir kullanıcı tecrübesi sunuyor. Bu yüzden mobilde Notion kullanmıyorum. Bir de her ne kadar bu videoların skriptini de Notion üzerinde tutuyor olsam da yazıyla ilgili çalışmalar yapmak için çok uygun bir platform değil. Çünkü blok tabanlı bir çalışma biçimi var Ve bu blok tabanlı çalışma biçimi yazıyla ilgili problemler çıkarabiliyor. Örneğin iPad'de yazının bir kısmını seçip tümünü seç dediğimde sadece o bloktaki, yani o paragraftaki yazıyı seçiyor. Sayfanın geri kalanı tamamen yazı olsa bile seçmiyor. Kötü yanları olsa da şu an daha iyi bir alternatifini göremediğim için yakın zamanda Notion'ı bırakmayı düşünmüyorum. Eğer siz bu video türünü beğenirseniz ve ben de o zamana kadar daha iyi bir uygulama keşfetmiş olursam mutlaka onunla ilgili de size bir video çekerim. Ya da eğer Notion'la ilgili daha detaylı videolar istiyorsanız yorumlara yazarak bunu bana bildirebilirsiniz. Eğer buraya kadar gün içerisinde kullandığım üretkenlik uygulamalarını dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanala hala abone olmadıysanız abone olabilir ve benzer videolar attığımda haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Daha önce Notion üzerinde kurduğum ve iki bin yirminin son yüz gününü adım adım izlediğim sistemi ve bu sistemden öğrendiklerimi merak ediyorsanız LifeOS videosuna göz atmak isteyebilirsiniz. Görüşmek üzere.